yirmi dört Temmuz Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri devam ediyor. Öğrenmeye, öğretmeye, bilgi sahibi olmaya, araştırmaya oldukça meraklı olacak olduğumuz temalar çalışacak olduğu gibi bir şey gizleme yoktur Ay İkizler'de. O yüzden hani hiçbir şeyin gizli kalmadan da ilerleyecek olduğu ama her şeyde merak edecek olduğumuz, herkesi ve her şeyi merak edip öğrenmek isteyecek olduğumuz temalarda güçlü bir şekilde çalışıyor olacak olduğu enerjiler aktif olacaktır. Ayın bugün Jüpiter ve Merkür'le açıları çok güzel olacak olduğu için öğrenmek, öğretmek, geliştirmek, bilgi sahibi olmak, eğitim almak, eğitim vermek, atölyeler, seminer çalışmaları içerisinde olmak adına muhteşem bir enerji anlatıyor. Merkür de Jüpiter de seyahatle alakalıdır. Seyahat planları yapmak ya da seyahate çıkmak. Nereye gideceğim? Mesela kültür seyahati içinde olmak ya da sadece gidip ufak bir yerde kafa dinlemekle ilgili yakın bir yere gidip kafamı dinleyeyim, işte bu stresi atayım dediğiniz temaları da çalıştırmak istiyorsanız bu tarz e, enerjileri, e, durumları aktif edebilecek olduğumuzu anlatıyor. İletişime geçmek istediğiniz insanlarla iletişime geçmek, onlarla bir arada olmak, bilgi paylaşımları içerisinde olmak, öğrenmek, öğretmek, araştırmak, izlemek, bilgi sahibi olmak, işte bir kitabı açıp okumak ya da bir dizi, bir film izlemek. Ama burada hani şey gibi bahsediyorum. National Geography gibi böyle bir şey izleyip de o bilgiyi almak, merak ettiğiniz e, durumla, konuyla ilgili o merakınızı giderecek olduğunuz temaları çalıştırabilmek adına uygun bir zaman dilimini gösteriyor. E, günün ikinci yarısında e, ayın Kiron'la çok güzel görünümü var. Şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmak, iyileştirmek, iyileşmek, etrafımızda e, yardıma ihtiyacı olanlara, bakın bu sefer iletişimle. Neden? Ay ikizlerde. Sözümüzle, sözcüklerimizle, kelimelerimizle, cümlelerimizle onları şifalandıracak olan o enerjileri aktif etmek, yaralarını sarmak. Onların yaralarını sararken aslında kendimizi de iyileştirecek olduğumuz bir enerjiyi çalıştırmak gibi bir durumu yaşayabiliriz. Sözlerimizle başkalarını motive etmek, cesaretlendirmek, fayda sağlamak, anlamak, empati kurmak, onlara yol göstermek, rehberlik etmek gibi temaları kullanabilecek olduğumuz gibi dua, meditasyon, olumlama, zikir çalışmaları yapmak, e, hayatımızda e, iyileştirmek istediğimiz konulara dair e, bir iç bakış elde edip o iç bakışla hangi konuda yaramız varsa, hangi konuyu iyileştirmek ve düzeltmek, e, şifalandırmak gerekiyorsa bununla ilgili de ya da bunlarla ilgili de enerjiyi aktif etmeyi e, sağlayabiliriz.
Ee, özellikle e, yaşamış olduğumuz ama belki de bir türlü kapatamadığımız bir konu var. Kendi içimizde kapatamıyoruz. Aklımıza her geldiğinde hani derler ya burnumun direği sızlıyor ya da canımı acıtıyor, buradan çıkamıyorum. Bu konu aklıma geldiğinde e, ay bu hafta ne kadar çok hapşırdım ben, değil mi? Bu böyle sürekli değil ama e, böyle oluyor e, arada. Bu arada çok yaşa diyenlerinize çok teşekkür ediyorum. Sizler de görün. Yeni aramıza katılanlar için söylüyorum. E, ben e, öksürdüğümde ya da hapşırdığımda kesmiyorum çekimi. Devamlılığını getiriyorum. Çünkü sizler de öksürüyorsunuz, hapşırıyorsunuz günlük hayatınızda. Ben de sizlerden biriyim. Sizlerden bir farkım yok. E, o yüzden e, kesmeden devam ediyorum. Ha, şu, bunu söyledim. Yani geçmişte kalan, e, diyoruz ya burnumuzun direği sızladı dediğim anda hapşırmam da çok manidar oldu. Neyse. E, böyle bir konu varsa artık bunu halletmek, kapamak, iyileştirmek, şifalandırmak, orada e, kendi şifamızı bulmak adına da belki bir içselleşmek, e, bunu neden e, hala bırakamıyorum diye bir sorun önce. Neden? E, gelsin o cevap size, alın o cevabı. Peki bununla ilgili artık kendimi özgürleştiriyorum. Tüm öğretileri kabul ediyorum. Ee, bu öğretilerin benim hayrıma olduğunun bilincindeyim, farkındayım ve kabul ve teşekkür ediyorum. Bu kimse ya da hangi olaysa, nasıl bir durumsa teşekkür edip artık bununla ilgili o e, durumda o öğretiyi alarak yola devam etmek ve o alanı şifalandırarak bir ilerleme içerisinde olmanın da çok büyük faydaları olabilecek olan çalışmalar da yapabilirsiniz ki yapmalısınız da. Ay Kiron arasındaki e, enerjiler biraz da aslında bizim kendimizi bu şekilde şifalandırmak, fayda sağlamak e, adına da katkı sağlayan durumların ortaya çıkmasını sağladığı için e, bu tarz çalışmalar yapmanın da faydamız olacak olduğunu düşünüyorum e, açıkçası. E, meditasyon, dua, ruhsal ve spiritüel çalışmalar yapmak, etrafımızda maddi ya da manevi anlamda destek bekleyenlere yardım etmek, yol göstermek, rehberlik etmek, yaraları sarmak, e, onlara e, bir şekilde yol gösterici e, olmakla ilgili de gene temaları, enerjileri çalıştırmamız adına da güzel bir gün olduğunu söyleyebilirim. Dün gibi bugünün de enerjisi çok güzel. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Ben ay hazır güneş de aslana geçti eğlenmek istiyorum. Tabii ki sevdiklerinizle eğlenebilir. Bu da bir şifa. Eğlenmek de şifa. Yani illaki şifa işte meditasyonla onunla bununla olmuyor. Ruhunuz ne istiyorsa, ruhunuza ne iyi geliyorsa işte o sizin şifa kanalınızı çalıştırdığınız alandır ya da enerjidir diyerek bakabilirsiniz aslında. Evet, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen muhteşem bir gün olsun. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi ve bir de küçük beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.